Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün Kirazlı Yalı'ya yemli oltayla balık avına geldim arkadaşlar. Masa, tava, tencere, çocuklarla beraber çok güzel bir hava var, böyle esinti. Güzel bir sahil burası. Küçük bir sahili var. Buradan yemli atacağız istavrit. Önce çaparı yapacağız. Sonra akşamüstü yemli boru kurdu yemimiz. Güzel bir av yapacağız. İnşallah verimli olur bizim için arkadaşlar. Çetin Balık'ta kanalımı takipte olursanız güzel bilgiler, güzel içerikler. Sizden ricam videomu izlemeden önce kanalımı beğenip, videomu beğenip kanalıma abone olmanız arkadaşlar. Sizden tek ricam budur. Kanala abone olmak ücretsiz. Şöyle güzel bir sahili var arkadaşlar buranın. Bakın mis gibi. Bakın olta atıyor herkes oradan. Şöyle. Yani güzel bir av da yapabilirsiniz. Güzel oturabilirsiniz de burada. Sahil kenarı çok güzel. Şimdi ben önce bir çaparı yapacağım. Ondan sonra ise yemle yapacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak durum. Şimdiden bizlere rastgele görüşmek dileğiyle. Şöyle güzel bir sahili var. Çocuklarla geldik bugün. Evet, buradan atacağım. Şöyle hobidaşlarımız var atan. Evet arkadaşlar, şöyle masamızı açtık, kurulduk. Şimdi yemli bununla atacağım akşam spin kamışımla. Şimdi kamışım çaparı atacak yapacağım. Okuma Makaira dört kırk iki yüz gram. Üzerinde Shimano Filigen makinem var arkadaşlar. Surf kafa. Onunla atacak yapacağım bakalım bugün. Bakalım eğer çaparıda balık yapmazsa yemli de boru kurdu aldım. Boru kurduyla bir gece ışıklı şamandıralı av yapacağız arkadaşlar. Şöyle gez göz arpacık yaparken geçen gün şu limanda kaza olmuştu. Gemi yanaştıran gırgırlar gemiyi hızlı itmişti. Vinçleri mişleri hepsini dökmüştü arkadaşlar. Şöyle tam karşıya silah gibi yapıyoruz. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Şunu akşam kullanacağım arkadaşlar, gece. Bu kırmızıyı gece kullanacağım. Çünkü gece renkliler daha güzel iş yapıyor.
Şimdi normal yeşil kullanacağım. Şu yeşili kullanacağım şimdi. Şuradan çaparimizi açalım arkadaşlar. Çaparimizin rengi böyle. Yeşil. Yeşil simli. Şunları aşağıya koyalım. Rüzgar var, yoksa uçuracak. Eğer çapari yapmazsa yemli de almaya çalışacağız arkadaşlar balığı. Evet. Şöyle çayım da geldi. Çayımla beraber yudumlarken oltamı savuracağım şimdi arkadaşlar. Oltamı savururken evet, şu şekilde. Evet, surf casting yapacağız şimdi. Şöyle şöyle geriye atıyoruz arkadaşlar kurşunumuzu. Şu şekilde. Evet, balık geldi abiden oradan bir tane. Yavaş yavaş başlıyoruz bakalım. Arkadaşlar çok güzel bir hava var. Ortam böyle. Arkadaşlar bugün yemli istavrit avına geldim. Şöyle boru kurdumuzu mercimek tanesi kadar kesiyoruz. Boru kurdu da durmuyor yerinde tabi. Canlı canlı. Yemimizi kesip hemen oltamıza takacağız ve oltamızı sallayacağız arkadaşlar. Mercimek tanesi kadar kesiyoruz yemimizi. Şöyle boru kurtlarının içinden çekiyoruz boru kurtlarını. Evet. Şöyle mercimek tanesi kadar kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi yemimizi takıyoruz çaparimize. Çaparimiz şöyle. Gece çaparisi. Turunculu. Şöyle en üstten doğru takmaya başlayalım.
Şöyle en üstten takıyoruz arkadaşlar. En üstte şöyle bir tane taktık. Hemen altına geçiyoruz. Altına da bir tane takıyoruz. Şöyle bu şekilde avlanıyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir verimli av olur. Güzel keyif yaparız. Şu şekilde takıyoruz yemlerimizi. Evet arkadaşlar, yemimizi taktık. Oltamızı atıyoruz.
Çekil oradan oğlum, gel buraya.
Atacağız ve bekleyeceğiz. Bakalım ne olacak. Şöyle geriye doğru atıyoruz oltamızı. Şöyle ileriye doğru savuruyoruz bakalım.
Şamandıralı niye atıyorsun?
Şamandıralı daha iyi yemli. Evet arkadaşlar. Oltamızı attık, bakalım ne olacak. Arkadaşlar ava başladık. Tek tük balığımız geliyor arkadaşlar şu şekilde. Balıklarımız şu şekilde arkadaşlar. Yeni başladık, balıklar yüzüyorlar. Bakalım rastgele biz arkadaşlar. İnşallah güzel bir av olur. Sizlere de güzel bir video çıkartırız.
Oo.
Güzel bir av var arkadaşlar. Mis gibi. Böyle herkes av yapıyor. Burası Kirazlıyalı sahil. Şamandıralarımız denizde. Şurada zaten. Şöyle sahil boyu ailemle beraber geldim. Onlar oturuyorlar. Ben buradan olta atıyorum arkadaşlar. Takım bilgisini verdim zaten. Şaparimi göstermiştim. Kamışım Daiwa Balistik iki yetmiş dört on dört kırk iki. Makinem Daiwa B G Black dört bin D C arkadaşlar. dört binlik makine kullanıyorum. Rahat oluyor. Evet, atar atmaz vurdu. Vuruyor.
Evet. Bir tane balığımız geldi. Şöyle. Güzel keyif yapıyoruz arkadaşlar. Sizden ricam kanalıma abone olup takip etmeniz. <coughs> Şöyle. Orada yem gitti. Hemen yemimizi tazeleyelim. Geriye atıyoruz oltamızı. İleriye doğru sallıyoruz. Şamandıra batıp batıp çıkıyor arkadaşlar. Zingir zingir ediyor. Çekelim bakalım ne var. Evet arkadaşlar, balığımız geliyor. Evet. İki tane vardı, biri gitti. Hemen balığı gördün mü sen? Düştü. Al hadi.
Al koy hadi o.
Al hadi kovaya at. Atar atmaz vuruyor ya.
Tanesinin alları dikik ha, ölü galiba.
Atar atmaz vuruyor arkadaşlar. Evet, atar atmaz zing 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 ediyor. Evet, şamandıra dans ediyor. Dans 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 dans. Bayağı mücadele veriyor. Evet. Balık boyları güzel arkadaşlar. Yemliğe güzel balık geliyor. Kirazlıyalı'dayız. Evet. Balığımız geldi arkadaşlar.
Ya sen mi koyacaksın? Al ver bana koyarsın.
Çok güzel. Murat sen bu işi çözdün. Eymen. Baban iki tane balık yakaladı, gördün mü?
Bak yakaladım onu.
Al sana vereceğim, sen de kovaya at.
Kovaya at hadi. Gördün mü? İki tane yakaladım ha.
Eymen al.
Kaçtı. Bir daha at.
At kovanın içine at Eymen.
Bir daha at. Al.
Kafasından tut. Çağırdığın kızlar nerede Eymen? Evet, iki, iki tane. Bir tanesi de yukarıda.
Lan kuyruğunu
Evet, hem kuyruğundan hem bacağından hem kolundan.
Evet. Bak tersten yakalayın değil mi?
Eymen al. Al Eymen hemen. Bunu böyle bekletirsen takılır Eymen.
Tut çıkar.
Nasıl çıkarıyor?
Bak şöyle çıkaracaksın hemen. Gel.
Ne? Nasıl?
Şöyle kafasını tuttun ya. İğneyi de tutacaksın ha, burada iğne var ya. Böyle. Ha böyle çekeceksin iğneyi. Al kovaya at. Kafasını sağlam tut. Değmez. Sar bakalım. Sar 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 sar. Çok hızlı değil. Evet öyle. Sar bakalım.
Hızlan.
Sar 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 hemen. Bakalım balık var mı? Oynatmayacaksın kamışı. Sar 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 sar. Sar bakalım sar. Evet sar sar sar.
Sar sar sar.
Sarmadın niye? Bak gene aynı yere geldi. <laughs> Eymen üç tane yakaladım bu sefer. Büyük. üç tane balık yakaladı Eymen. Eymen sen bu işi çözeceksin.
Sen git bundan sürekli balığa git.
Sen sen alış. Sen alış, bu aşıyı vereyim ben sana. Sen babana profesyonel bir olta aldırırsın. Sürekli balığa gideceğiz seninle beraber. Al. Al Eymen.
Üç tane çekti harbiden ha.
He, güzel balık var ya. Arkadaşlar yayınımıza, kanalımıza abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Güzel, her zaman ava gidiyoruz. Levrek avına, lüfer avına, istavrit avına. Azman istavrit geldi. <laughs> Maşallah.
Azman geldi.
Oo, bakabilir miyim şuna?
Tabii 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 tabii.
Maşallah lüfer kadar ya.
Bir tane daha gitti. İki taneydi o.
Oh oh oh. Lüfer kadar maşallah.
İnanmıyorum sana baba.
Poşete atıversene zahmet başkanım ya.
Bu istavrit mi oluyor bu şimdi
Onun, bunla, bunların yerine
Evet, istavritin büyüğü o.
Ali? Niye bu kadar büyük bu?
şunu tutsana ya sen ben.
Sar Eymen, sar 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 sar. Çok hızlı değil, kamışı oynatmadan. Evet böyle sar. Sar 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 sar. Biraz daha hızlı. Evet. Evet Eymen. Eymen de balık tutuyoruz bugün. Eymen de bu aşıyı aldı. Sar Eymen sar. Kayalara takılır orada. Ben de büyük zannettim ama büyük değilmiş. Arkadaşlar yemimizi tazeleyeceğiz. Balıklar yemlerimizi talan etti. Evet arkadaşlar, şamandıramız deli oluyor. Çekelim bakalım kaç tane var. Evet. Oltamız geldi. Evet, iki tane güzel. Güzel boy istavrit arkadaşlar. Şöyle. <clears throat> Evet, bizim oltanın şamandırası yine deli oldu. Çekelim bakalım kaç tane var. Çağırdığın balıklar neredeler Osman? Evet. İki tane daha geldi.
Ya. Ya ben tuttum.
Çağırdığın balıklar neredeler Eymen?
Ya ben çıkaracağım. Nasıl çıkarılıyor?
Evet arkadaşlar, güzel bir keyif yapıyoruz. Güzel balık var. Bu ne ya? Deniz kestanesi geldi. Murat. Burada. Arkadaşlar deniz kestanesi geldi. Evet, Eymen sarıyor oltamızı. Sar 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 sar, hiç bekletme. Sar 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 sar. Sen düşürürsün. Evet, zorluyor arkadaşlar, zorluyor. Zorluyor. Galiba ya büyük ya da Eymen bak. Eymen kaç tane geldi? Eymen gördün mü? Üç tane geldi.
Ben de üç tane tutmuştum. Ya biz kaç tane balık tuttuk?
Zaten bu oğlum. Sadece gidelim var.
Al Eymen. Evet. Yine şamandıramız batıp çıkıyor. Gel bakalım, gel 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 babalım gel. Arkadaşlar bugün yirmi altı Temmuz. Güzel yemli av yapıyoruz. Evet, balığımız geldi. Kirazlı Yalı'dayız. on numara keyif yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar güzel balık geldi. on numara arkadaşlar. Onlu onlu. Evet, oradan da geldi. Evet arkadaşlar, şamandıramız gömülüp çıkıyor yine. Çekelim bakalım kaç tane var. Gecenin ilerleyen saatlerine doğru avımız devam ediyor arkadaşlar. Evet. İki tane. Güzel. Güzel boy. Yağmur. Fena vuruyor. Şamandıra yatıyor. Dur bakalım balık var mı?
Kutuyu getirsinler hadi çekek de onları.
Yo yo. Bakayım, çekeyim.
Yürü git. Balık getirip diyen de sen. Ya yürü git. Sen değil.
Murat, şamandıralar dans ediyor.
Evinde kedisi oluyor. Lan kedi. Balığı ben Ben tutayım mı?
Sen getirmedin değil mi onu? Evet, bir balığımız daha geldi.
Kaç tane var?
Evet, şamandıramız dans dans yapıyor. Bakalım var mı? Takılma, takılma, takılma.
Mantığını çalıştırınca.
Evet arkadaşlar, buradan da geldi. Evet, ufaktan vuruyor yine şamandıramız. Balıklarımız bir kilo kadar tuttuk arkadaşlar. Devam ediyor avımız.
Hangisi?
Evet arkadaşlar. Şamandıramız gömüldü. Çekelim bakalım balığımızı. Düştü. Ora düştü gitti.